Merhaba arkadaşlar, yeniden yayınımıza hoş geldiniz. Gündem çok sıcak olduğu için bugün iki yayın yapmaya karar verdik. Yine Ankara'yı, Türkiye'yi konuşacağız. Peker'in açıklamalarını konuşacağız. Şimdi Peker'in açıklamalardan sonra Ankara'yla ilgili bir takım iddialar yeniden gündeme geldi. Cumhur İttifakı dağılacak mı? Yani Ergenekon, MHP ve AKP'nin dolayısıyla Peker gibi isimlerden oluşturulan koalisyon dağılacak mı? Ağar da bunun içerisinde. Bir diğeri tabii son birkaç gündür yeniden Türkiye'de uzun süredir tartışılan bir mesele vardı. Yani darbe olacak mı olmayacak mı tartışmaları. Bugün, dün ve son iki gündür bir iddia ortaya atılmış ve konuşuluyor. İki bakan ve bir başkan tırnak içerisinde bu kişilerin bir darbe hazırlığı içerisinde olduğuna dair bir takım bilgiler ortaya atıldı ve iddialar ortaya atıldı. Tabii yani bunlar iddia, yani bir belgesi ya da bir şey yok bunun. Fakat Türkiye gibi ülkeleri düşündüğümüzde bu tür ihtimaller her zaman masada. O bakımdan dikkat çekici bir durum oldu, dikkat çekici bir tartışma oldu. Şimdi Peker'in açıklamalarından sonra birkaç kişi konuştu ama konuşmayan, son derece de önemli olan, Türkiye yönetimi açısından önemli olan isimler var. Bunların başında tabii ki hiç kuşku yok ki Erdoğan geliyor. Erdoğan halen konuşmadı. Erdoğan çevresi de konuşmadı. Yani bundan daha önceki dönemleri hatırlarsanız şöyle bir şey oluyordu. Yani bu tür durumlarda Erdoğan kendisi konuşmasa bile çevresi üzerinden bir şeyler söylüyor. Ama bu defa böyle olmadı. Bir diğeri Akar konuşmuyor. Yani kendi başına bir ekol, bir isim, bir koalisyon ortağı. Akar da halen renk vermiş değil bu meseleyle ilgili. Tabii Hakan Fidan meselesi var ama biraz başka bir yerde duruyor. Yine bu da bu tür durumlarda yani projektörün tutulduğu bir isim ya da isimlerin başında geliyor. İş dönüp dolaşıp şu noktaya geliyor. Ne olacak? Yani bu hükümet yoluna bu saatten sonra devam edecek mi? Yani Peker'in açıklamaları olmasaydı yoluna devam eder miydi? Bence değil. Çünkü zaten ekonomik kriz, siyasi kriz pek çok meselesi var içeride ve dışarıda. Ama bu açıklama, Peker'in açıklamaları bu süreci hızlandırdı ya da hızlandırıyor. O bakımdan ne olacak? Yani bu saatten sonra Ankara ya da hükümet nasıl yönetecek? Bir çatışma, bir çelişki olduğu belli ya, o ortada o. Ama bu nasıl sonuçlanacak? Yani bundan sonrası için bu önemli. Bir önemli isimle bunu konuşacağız. Artı Gerçek yazarlarından Ahmet Nesin bizimle birlikte bu meseleyi yakından izleyen bir isim. Özellikle bu darbe sürecini, 15 Temmuz darbe sürecini ve sonrasını sürekli yazan, projektör altına alan bir isimdir. Söylediği pek çok şey de çıktı. O bakımdan bu son olanlarla ilgili hem elindeki bilgiler neler hem ne düşünüyor?
Bunu öğrenmiş olacağız. Sayın Nesin merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Önce bir Peker'in 5. videoyu açıkladı. Onunla ilgili de sizin de görüşünüzü almak istiyorum. Merak ediyorum doğrusu. Bu beklediğiniz bir durum muydu?
Beklediğim bir durum daha çok şey açıklayacak. Şimdi şöyle bir şey var. Çakıcı.
Yok, bunu soruyorum. Yani beklediğiniz durumdur derken ya koalisyon içerisinden birileri çıkacak, bir çelişki çatışmayı ifşa edecek. Bir fitili ateşleyecek.
Evet.
Bunu diyorum.
Evet.
Beklediğiniz bir durum muydu?
Bu beklediğim bir olaydı. Birbirlerini ihbar etmeye başlayacaklar diye ben birkaç ay önce yazdım bunu. Çünkü mahkeme yaklaşıyor. Mahkeme yaklaştıkça herkes kendi yolunu çizmeye başlıyor. Şimdi
Mahkemeden kastınız?
bunlar bir hesap verecekler. Yani Türkiye'de, yurt dışında bunların bir hesabı sorulacak. İktidar gidiyor. İktidar gidince mahkeme yaklaşıyor demektir. Yani o anlamda söyledim. Şimdi şöyle bir durum var. Dikkat edersen Alaaddin Çakıcı'yla Sedat Peker kavgasıymış gibi veriliyor ama esasında olay başka. Alaaddin Çakıcı'nın bugüne kadar arkasında dayandığı iki grup var. Emniyet ve MİT. Sedat Peker'in arkasında emniyet ve MİT yok, asker var. Sedat Peker bugüne kadar hep askere dayandı. Şu anda tahmini bilgilerime göre Sedat Peker'in şu anda dayandığı grup 104 amiralin bildirisini ilk açık yayınlayan bir kanal var ya, ne var ne yok muydu, neydi ona benzer, şimdi abuk subuk bir isimleri vardı. Onlar bir destek veriyor. Yani olaya birkaç açıdan birden bakmak lazım.
Yani sizin görüşünüze göre Peker yalnız değil. Türkiye içerisinde bir ekip bunlar.
Peker tasfiye edilmek üzere olan Ergenekon grubundan beraber hareket ediyor. Ergenekon grubu tasfiye edilmek isteniyor.
Kim etmek istiyor bunu? Tasfiye etmek istiyor Ergenekon grubunu. Çünkü Erdoğan'ın ortaklarıydı sonuç itibariyle Ergenekon.
Ama ondan önce NATO ortağıydı. Yani Ergenekon'u hapse attıran gene Erdoğan'dır. Şimdi bunları açıklamak ve anlamak çok zor. Senin de benim de anlamam çok zor. Çünkü ilk defa şöyle bir başbakanla karşılaştık biz. İktidara geldiğinde NATO'cuydu. İktidarın ortasında Avrasyacı oldu. Avrasya'yla işini bitirdi. Şu anda tekrar NATO'cu olmak üzere.
Şimdi böyle bir başbakanla, şimdiki cumhurbaşkanıyla karşılaşınca doğru düz analiz yapamıyorsun. Yani dünyada yok çünkü. Aşiret ülkelerinde bile yoktur böyle bir şey. Yani bir karar almışındır. O kararı değiştirmezsin, gelir başka bir hükümet o kararı değiştirir yani. Ama aynı siyasi parti, aynı insan önce NATO'cu, sonra Avrasyacı, sonra tekrar NATO'cu olduğunda yurt dışından da analiz yapılamıyor. Türkiye'den de analiz anlamakta zorlanıyor insanlar. Şimdi Erdoğan'la Hulusi Akar'ın elinde yazmıştım ben bunu. 1800 kişilik bir yüksek askeri şurada emekli edilecek ve veya atılacak Avrasyacı grubu var. Ergenekon grubu var.
Bir saniye, bir saniye. Şunu bir açıklık getirebilir misiniz Sayın Nesin? Şimdi Peker'in açıklamalarından sonra konuşan birkaç kişi oldu. Fakat iki isim konuşmadı halen. Sessiz. Birisi Akar, diğeri Erdoğan. Bu durumda her iki isim birlikte mi ortak mı hareket ediyor?
Hayır, şimdi bir kere Peker'in arkasında askeriye olduğunu Hulusi Akar çok iyi biliyor. Çünkü bu hep jöhlen çalışmış olan birisi daha çok. Erdoğan olayı kaşımak istemiyor. Çünkü olay Marina ile başladı ama Marina'yı çok aşan olaylar var esasında. Bu Kurbanoğlu'nun Erdoğan'la arası çok iyiydi. Kurbanoğlu'nun bu gemilerin ödenmesi için Erdoğan'ın çocuklarının gemiciklerini kiraladı. 10 yıllık bir kiralama anlaşması var. Bunlar da böyle işte o kredileri.
Kurbanoğlu'nu zorladıklarını, gemileri ondan kiraladıkları ve satın aldıkları, sonra da kiraya verdikleri iddia ediliyor. Bu doğru mu?
Şimdi esas kavga gemilerle başlamıyor. Esas kavga kimsenin bugüne kadar konuşmadığı, Sedat Peker de pek söylemiyor. Sabah gazetesinin Çalık'tan satılması meselesi. Erdoğan ilk teklifi Kurbanoğlu'na yapıyor. Kurbanoğlu hiç o taraklarda bezi yok, istemiyor. Ve Erdoğan'ın o meşhur kindarlığı böylece başlıyor. İkincisi Kurbanoğlu Azerbaycan'dan ve Rusya'dan iki büyük firmayla anlaşıyor. İşte birisi Sokar, birisi de Lukoil.
Evet.
Fuel Oil'in %80'ini taşır bir adam.
Erdoğan'ın oğlunu ve Binali Yıldırım'ın çocuklarının da tankerlerini kiralıyor ama Erdoğan da Binali Yıldırım da var yemez amca gibi gözleri dolarla dolduğu için ortadaki parayı görüyorlar. Akıl almaz bir para var. Sonra CİMER'e bir şikayet geliyor. O CİMER'e gelen şikayette Fethullahçı diye ispiyon ediliyor. İlk mahkemede, ilk soruşturmada, mahkemenin soruşturmasında Fethullah Gülen'le hiçbir alakası yoktur deniliyor. Sonra işin içine başka bir ortak giriyor. Bu Marina işi çok büyük olunca kendisi büyütmek istiyor. Orada büyük, büyük, büyük bir işi girince oradan bir Anar Alizade diye birisini ortak ediyor. Bu da bir Azeri ve işler ondan sonra karışıyor. Ben bu ikisine de Lukoil'e de şeye de SOCAR'a da bu adam dava açıyor. Çünkü orada da başka bir kazık olayı var. İşte orada üçlü bir anlaşma var gibi gözüküyor. Ne zaman ortaya çıkar bilemiyorum. Aliyev, Erdoğan, Putin. O iki şirketten davalık oluyor ve ondan sonra bütün kavga başlıyor. Ondan sonra işte
O zaman yani bütün bu yaşananların, Peker'in açıklamalarının temel sebebi burada birincisi rant kavgası mı, iktidar kavgası mı? Yani burada paylaşılmayan nedir?
<coughs>
Bugüne kadar belli ki birlikte hareket etmişler. Ne oldu da bu ortaklık bozulmuş? Ya da bozuldu.
Peki Peker'inki değişik bir racon. Şimdi bu Mansimov'u yani Gurbanoğlu'nu Mehmet Ağar öldürtmek istiyor. Bunun için başka birisini getiriyorlar. O getirdikleri Kali diye, lakabı Kali denilen adam. Şimdi adını unuttum.
Caliguli diye değil mi? Caliguli diye. O da Azeri galiba.
O da yok, o sanıyorum Gürcü aslında.
Yani Azeri olarak ben biliyorum ama o da meyve sebze mafyasının başındaki isim.
Meyve sebze mafyası ama o da çok ciddi bir şekilde taşımacılık yapıyor. O taşımacılığın içerisinde neler olduğunu bilmediğini söylüyor Sedat Peker. Ama başka bir şey var.
Guli ya da Kali denilen adamı getiriyorlar. Fakat Edirne'de bu Kali büyük bir çatışmaya giriyor. Başka gruplarla, işin içinde Bulgarlar falan da var. O sırada bir emniyetten birisi de ölüyor, Türk.
Polis değil mi?
Evet, polis. Ve bu adamı deport ediyorlar. Sınır dışı ediyorlar. Sınır dışı kararı alınıyor. Sınır dışı kararı çıktıktan sonra bunu ancak mahkemeyle değiştirebilirsiniz. O sırada böyle olunca Gurbanoğlu Sedat Peker'i koruma olarak alıyor. Sedat Peker'i koruma olarak aldığı için Kali'yi getiriyor. Fakat bir şeyi hesap edemiyor Mehmet Ağar. Kali Sedat Peker'in de adamı.
Peki bu Silivri İlçe Emniyet Müdürü'nün intiharı var. Ondan da söz ediyor Peker. Guli cinayetiyle veya Guli ile ilgili olduğunu söylüyor galiba. O nereden işin içine giriyor peki?
Silivri Emniyeti bu çatışmayla ilgili şey alıyor. O karar oradan çıkıyor. İlk ifadeleri tutuklanma, gözaltına alınma oradan çıkıyor. Mehmet
Ha, Mehmet Ağar baskı yapıyor serbest bırakın diye.
Tabii önce bir kere Soylu'ya karşı İstanbul Emniyet Müdürü'nü değiştirtiyor Mehmet Ağar. İstanbul Emniyet Müdürü'yle depo müdürü ikisi beraber telefon edip adamın şeyini kaldırtıyorlar.
İyi de biz şimdiye kadar şöyle biliyorduk. Soylu Mehmet Ağar'ın adamı diye biliyorduk.
Ama işte Türkiye ve Orta Doğu'da bir şey var. Hep bunu yaşıyoruz. Erdoğan için de geçerli, Saddam için de geçerli. Bir noktaya geldikten sonra seni getirenin kim olduğu hiç önemli değil. Ona posta koymaya başlarsın. Erdoğan'ın Amerika'ya şimdi posta koyduğu gibi. Ne bileyim ben Saddam'ın posta koyduğu gibi. Kaddafi'ninki kolay değil. Albaylıktan bir ülke başkanlığına geliyorsun. Bunu hepsi için söyleyebiliriz işte. Hümeyni Amerika getirdi biliyorsun. Ondan sonra nasıl ne hale geldi? İşte ne bileyim ben Enver Sedat'ı öldürdüler. Yerine Hüsnü Mübarek'i getirdiler. Aynı şekilde darbeyle onu aynı insanlar götürdü sonuçta yani. Bu hep böyle. Yani Erdoğan da nedense o da seçilmeden önce Turgut Özal gibi, Tansu Çiller gibi Amerika'ya gidip bir takım görüşmeler yapıp sonra Türkiye'ye gelmiş birisi. Ama hey Amerika diye posta koymayı bir müddet. Çünkü eğer bu kültürden gelmiyorsan, beğen beğenme ama burjuva kültürünü almamışsan, bir takım şeyleri bilmiyorsan, işte sosyalizmi bilmiyorsan, belli bir dünya görüşün yoksa O seni getirenin hiç önemi yoktur. O geldiğin yer, hak etmediğin yer seni bu noktaya getirir. Birdenbire herkese posta koymaya başlarsın.
Peki. Sayın Nesin, ne öngörüyorsun? Yani ne olacak? Şimdi sonuç itibariyle Erdoğan'ın MHP ile Ergenekon'la iş tuttuktan sonra başından beri bir koalisyon hükümetiydi. Farklı gruplar vardı AKP içerisinde ama son 5-6 yıl çok daha özel bir yerde duruyor, farklı bir yerde duruyor. Belki Peker'in açıkladıkları ya da söyledikleri çok bilinmeyen, bilmediğimiz şeyler değil ama içeriden birisi şöyle söyleyince daha görünür oluyor bütün bunlar. Ne öngörüyorsunuz? Erdoğan ne olacak? MHP ile ortaklığı bitecek mi? Ergenekon'la bitecek mi? Siz askeri şuradan söz ettiniz, yani Ağustos'a doğru giderken bu Ankara'daki savaş daha mı kızışacak? Ne bekliyorsunuz? Bu işin sonu ne olur?
Şimdi bu bir derbi maçı gibi. Üç sonuçlu bir <laughs> noktaya geldi Türkiye. Şimdi bir kere iki partinin de seçmeni birbirini sevmiyor artık. Bu kesin. İkincisi MHP kendisini yok etme noktasına geldi. 50 yıllık bir parti, yani CHP'den sonra şu anda en eski 3 işte Saadet ama isim değiştirmeyen olarak devam eden olarak CHP ve MHP var. Şimdi sen 50 yıllık bir partisin, 70'lerde kurulmuşsun. 12 Mart darbesinde bir milletvekilin var sonuçta. Böyle bir partisin. Hatta Millet Partisi'ne gidersek Fevzi Çakmaklar'ın kurduğu çok daha eski bir partisin sonuçta. Çok partili dönemden beri varsın. Ama Cumhurbaşkanı adayı göstermemişsin. Başkasını gösteriyorsun. Hadi onu anladık. Önemlidir. BK meselesidir. MHP için önemlidir. Belediye başkanlığını bir sürü yerde göstermemişsin. Başka bir partiyi desteklemişsin. Şimdi bu 50 yıllık parti
Ama ittifak yapmış, ittifak yaptığını söylüyor.
fark etmez. 50 yıl onu tabana anlatamazsın. Sen seçilebileceğin ya da ne bileyim kendi gücünü gösterebileceğin yerde o gücünü göstermiyorsun. Şimdi o üçüncü göstermeme olayı başka bir noktaya geldi. Seçim yasası değişecek. Erdoğan'ın istediği seçim yasası işte bölge sistemine dönük bir seçim yasası nedir? Birli sistemi yapamazlar. Ama beşli ya da yedili bir sisteme dönecek. Bilhassa büyük şehirlerde.
O zaman izin verirseniz daha açık sorayım. Konuşulan kulislerde şu. Deniliyor ki aynen geçmişte Gülen cemaatiyle ortaklık yaptı ve bitirdiği gibi Erdoğan. Şimdi de Ergenekon'la MHP ile ortaklık yapıyor. Deniliyor ki yani artık götüremiyorlar, götüremiyor veya sıkışmış. Yeniden Amerika ile Avrupa Birliği ile iş tutacak. Dolayısıyla Ergenekon'u en hızlı biçimde ve en kısa yoldan Ergenekon'la ortaklığı bitirip yeni ortaklar bulup yoluna devam etmek istiyor. Söylenen, iddia edilen bu. Bu olup bitenler yani Peker'in açıklamalarıyla birlikte de hatta şöyle de söyleniyor. Ya bu işin arkasında aslında Erdoğan var deniliyor. Bizim tabii bilmediğimiz çok büyük de bir kavga var. Yani sadece rant kavgası değil, iktidar kavgası var. Türkiye'nin gidişatı durumu da ortada. Sürekli Ankara'yı yazan, orduyu yazan, Erdoğan'ı yazan bir isim olarak buradaki sizin hem bilgileriniz hem de öngörünüz, yani bilgilerden yola çıkarak nedir? Gerçekten Erdoğan MHP'yi satacak mı? Ergenekon ortaklığı bitirecek mi? Bitirirse kiminle ortaklık yapacak?
Ergenekon ortaklığını bitirecek. Ama bunda MHP ile bir kavgası yok. Erdoğan'ın MHP ile bitirme şansı yok. Çünkü Erdoğan'ın ortaklık kuracağı tek parti var. Çok uzak bir olasılık CHP. Erdoğan bundan sonra CHP dışında hiçbir partiyle ortaklık kuramaz.
Neden? İyi Parti olamaz mı?
Hayır, olamaz. İYİ Parti'nin kuruluş felsefesi AKP'nin bu sistemi ve MHP'nin ona yakınlaşması nedeniyle kurulmuş bir sistem. Şimdi seni onun için destekleyen insanları tekrar barışıp bir koalisyona gidersen o seçmen olduğu gibi nereden geldiyse oraya geri döner. Bir kısmı CHP'ye geri döner, bir kısmı MHP'ye geri döner. Hatta sonradan kurulan iki partiye de Ali Babacan'dan Davutoğlu'ya da dönebilir. Yani Erdoğan'ın bir şeyi bu koalisyonu yok etme şansı yok. Ama kimin var? MHP'nin var. Çünkü MHP eğer bölge sistemiyle seçime giderlerse MHP hiçbir yerde şimdiye kadar 5 milletvekili, 7 milletvekili çıkartamadığı için AKP içinden bağımsız milletvekilleri koyarak girecek seçime. MHP parti olarak katılamayacak. Böyle bir şansı yok. Bu bölge sisteminde 3 parti faydalanıyor.
AKP, CHP ve HDP. HDP bölgede kuvvetli olduğu için çok ciddi bir şekilde beşli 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 milletvekillerini çıkartıyor. Hatta bir tehlikesi daha var. HDP batıda beşli sistemde çıkartamayacağı için işte İstanbul, Ankara, İzmir olduğu gibi CHP'yi destekleme kararı alabilir. Doğu ve Güneydoğu'da, Kürdistan'da HDP tahminin ötesinde milletvekili çıkartır. CHP içerisinde milletvekili adayı koyar mı koymaz mı? Sosyalist arkadaşları koyabilir böyle.
Ama bu tablo sadece seçimle ilgili mi? Yani bütün yatırımlar, bütün bu olup bitenler seçimle ilgili mi?
Hayır, hayır değil. Sen Erdoğan MHP'yi bırakır mı dediğin için söylüyorum. Bu onun için değil. Bu bütün tablo 1800 subayın birdenbire orduyla ilişkisinin kesilmesiyle bağlantılı. Ben 6 aydır şunu yazıyorum. Askeri şuraya kadar Türkiye'de her şey olabilir. Darbe dahil.
Bunu biraz açar mısınız? Yazı da yazdınız. Yani darbe olabilir, darbe söylentilerden söz ediliyor. AKP çevreleri de kendi medyalarında şunu tartışıyorlar. İki bakanın bir başkandan söz ediyorlar. Başkandan kasıt galiba MİT başkanı, müsteşarı. Kimdir bu iki bakan ve bir başkan? Gerçekten böyle bir ihtimal görüyor musunuz? Yani özellikle darbeleri yazan, darbe mekaniğini yakından bilen bir isim olarak, onu nasıl işlediğini bilen bir isim olarak böyle bir ihtimal öngörüyor musunuz? Darbe ihtimali.
Öngörüyorum. Şöyle bir darbe olabilir. Bunlardan bir tanesi Hulusi Akar ki onu da yazdım. Yani Hulusi Akar'ın AKP'nin başına geçme olasılığını 3-4 ay önce yazdım ben. Neden öyle bir şey olacak? Çünkü Erdoğan'ın artık bu işi kendisini de yanlış gördüğünden dolayı böyle bir şey yapabilir. İki, uluslararası bütün açıklamalar Hulusi Akar'da. NATO'ya Biden'ın gelmesiyle beraber NATO konusunda da Amerika iyice bastırmaya başlayınca şöyle bir şey yapabilirler diye düşünüyorum ben. 27 Mayıs vari bir darbe, 27 Mayıs vari bir meclis, kurucu meclis anayasayı değiştirecek. Geçici olarak Hulusi Akar başkanlığında bir hükümet Erdoğan'a bir söz verilir de yargılanması durdurulur mu durdurulmaz mı onu bilemiyorum. Ama iş bu noktaya doğru gidiyor. Yani çünkü Ergenekon davası dedin, Balyoz davası dedin, kendinin istemediği bir takım subayları yok ettin. Arkadan onları affedip onlarla yan yana geldin. 15 Temmuz dedin, işte belgesi olan darbe var mı? Bir tek 15 Temmuz var dünya tarihinde. Çünkü 40 gün önce Erdoğan'ın bunun bildirildiği Emniyet Terörle Mücadele Şubesi'nde
İşte şimdi de bu iddia ediliyor. Erdoğan'a bunun bildirildiğine dair.
iddia değil, bunun 15 Temmuz'da belge var.
Hayır, 15 Temmuz'da demiyorum. Yeni yani yeni bir plan olduğu söyleniyor. Erdoğan'ın buna bildirildiği söyleniyor. Erdoğan'a bildirildiği söyleniyor.
Erdoğan'a bildirilmiş olabilir. Erdoğan'ın bir de çok konuşulmayan, yani bir hafif biraz konuşuldu. Sağlığında sanıyorum ciddi bir sorun var. O bir iki kere merdivenlerdeki o zor yürümesi, inmesi, çıkması falan öyle bir şey var. Erdoğan'ı öyle ikna edebilirler. Ama bütün sorun sanıyorum Erdoğan'ın yargılanıp yargılanmamasında. Buna nasıl, kim söz verebilir, nasıl yapar onu bilemiyorum. Erdoğan o bugün
Yani ne demek? Erdoğan yargılanmayacağına dair garantiler alırsa iktidarı bırakmaya fit olur mu?
kendi çekilir. Çünkü Erdoğan o para hırsıyla geldiği noktadan kurtulamıyor artık. Kurtulamadığı için ne kadar büyük bir belanın içerisinde olduğunu farkında değil. Ya da farkına vardı, artık yeter diyor. Çünkü para da bir anlamda yeter. Bundan sonra arttıracağı kadar da arttırır. Ama Erdoğan bunlarla dövüşemeyeceğini anladı. İki nedenden anladı. Birisi kafası siyasi bir kafa değil. Kafası parayla dönen bir kafa. İkincisi artık çıkmazın içerisinde. Yani o köylü kurnazlığı dediğimiz olay işte ya da İsmet İnönü için söylenirdi, kafasında 40 tilki dolaşıyor da 40'ı da birbirine değmiyor kuyruklarının falan. O yetmiyor artık. Neden yetmiyor? Çünkü teknoloji seni her yerde yakalıyor. Teknoloji akıl almaz bir noktada seni her yerde yakalıyor. Şimdi bu benim çok eski arkadaşım Serdar Öztürk önceki gün işte bu petrol taşımacılığı işini yazmış. Yarın ondan program yapacağım kendi kanalım için. Üç kere okudum, işin içinden tam çıkamadım. O kadar karmaşık ve o kadar trilyonlar dönüyor ki işin içinde.
Erdoğan herkesin dediği gibi şey konumunda değil. Ya da o konumdan çıkmak istiyor artık. Çünkü yakalandı, yakalanacak durumda. Şeyle, belgesiyle yakalandı, yakalanacak durumda. Ya bana Osmanlı gibi davranıyor. Ülkeyi fethediyor ama ne vatandaşlık veriyor ne burası Osmanlı diye hiçbir şey demiyor. Bana para gönderin diyor. Kasama para gönderin. Bugüne kadar hep böyle yapmış. Ama o kadar büyüdü ki şimdi işler. Hiç kimse sormuyor. Çavuşoğlu gibi birisi niye hala Dışişleri Bakanı? Çünkü Çavuşoğlu Azerbaycan'daki ortak girilen inşaatı kontrol ediyor. Niye Dışişleri Bakanı yerine ara sıra İbrahim Kalın konuşuyor, Hulusi Akar konuşuyor? Normal Dışişleri Bakanlığı olarak göreve gelmiş birisi olsa istifayı basar gider. Ne kadar Erdoğan'a düşkün de olsa. Ama o biliyor ki bu görev için gelmemiş, başka görevler için gelmiş. Böyle insanlar var. Ve o bitiş noktasına geldik. O yüzden ben artık erken seçim falan demiyorum. Bir kurucu meclis gibi bir şeye doğru gidiyor Türkiye. Ha, mevcut milletvekilleriyle de gidebilir. Olduğu gibi değişip atıyorum 300 kişilik bir kurucu meclis yapabilirler. Aynı 27 Mayıs'taki bir yeni anayasa grubu kurulabilir. Çünkü seçimle gelecek bir hükümetin Türkiye'yi toparlaması olanak dışına benziyor. Yani benim partim biliyorsun, ben şimdi HDP'liyim. Bize deseler ki gelseler şimdi ya alın bir 5 sene bir Türkiye'yi bir toparlayın madem bu kadar, hayır derim ben. Ben kişi olarak hayır derim. Çünkü o noktaya geldi ancak demokrasi isteyenlerin, yani herkes benim kadar isteyemeyebilir, senin kadar istemeyebilir. Kürdün istediği başka ama bir onun minimumunu bulabilecek noktada bir şeyler kurulmazsa eğer iş çok daha kötüye gidecek gibi gözüküyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum zaman ayırıp yanımıza katıldığınız görüşleriniz için. Çok çok teşekkürler.
Kurucu meclis darbesi başka türlü bir darbeye doğru gidebilir.
İlginç görüşlerdi. Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. Arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.